16 Ocak 1980 Emekli Albay Abdullah Abdurrahman, Doçent Doktor Necdet Koçak, Doktor Rıza Demirci ve Adil Şerif. 16 Ocak 1980'de Saddam rejimi tarafından acımasızca katledildiler. Tek suçları ise Türkmen olmaktı. Onlar son nefeslerine kadar Türkmen davasına sahip çıktılar. Türkiye'de ise başkent Ankara'nın Keçiören ilçesinde bulunan Kerkük Parkı'nda 16 Ocak Türkmen şehitleri için anma programı düzenlendi. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Kutluhan Yayçılı düzenlenen törene katıldı.
44 yıl önce bugün 4 önderimiz dar ağacına gönderildi ve şehadet mertebesine ulaştı. Şehitlerimiz bizler için gökteki yıldızlar gibidir. Onlara baktıkça doğru yolu bulacağız ve mazlum milletimizin hak davasında gereğini yapmaya devam edeceğiz.
Törende bulunan bir diğer isim de Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'tu.
Türk'ün gözyaşları, medeniyetin gözyaşları, hakkın gözyaşları ve adaletin gözyaşları. Biz dünyaya hakkı, adaleti ve medeniyeti götürmüş olan büyük bir milletin ahvalı ve evlatlarıyız. Bunun bedelini ödüyoruz. Bu şehitlerimizin ruhunu mutmain etmek için oradaki varlığımızı devam ettirmemiz lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman, her coğrafyada Türk ve Türkmen kardeşlerimizin yanında oldular.
Türkmen şehitlerini anma programı Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Kutluhan Yayçılı, Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok ve birçok Türkmen vatandaş ile şehitliğe çelenk bırakma töreninin ardından son buldu.